İsrail'in İran'a saldırısına dünyadan da tepkiler geliyor. Türkiye'de saldırıyı kınayan ülkelerin arasında. Dışişleri Bakanlığı yazılı açıklama yaptı. Gazze'de soykırım işleyen, Batı Şeria'yı ilhak etmeye hazırlanan ve Lübnan'da her gün sivilleri öldüren İsrail, bölgemizi daha büyük bir savaşın eşiğine getirmiştir denildi. İsrail'in bölgede yarattığı teröre son verilmesi, uluslararası güvenlik ve huzurun tesisi bakımından tarihi bir görev haline gelmiştir ifadeleri kullanıldı. Hukukun uygulanması ve Netanyahu hükümetinin durdurulması için uluslararası toplum harekete geçmeye çağrıldı. Türkiye olarak bölgemizde daha fazla savaş, şiddet ve huzursuzluk istemediğimizi tekraren vurguluyoruz denildi. Orta Doğu'da barışın yeniden tesisi için bölge ülkelerinin ve bölge dışı aktörlerin akılcı ve sağduyulu bir tutum benimsemesi şarttır açıklamasında bulunuldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin uyarısı İran'aydı. Bu çatışma döngüsünün daha fazla tırmanmadan sonlanması için İsrail'e yönelik saldırılarını durdurmaya çağırıyoruz denildi. İsrail'in saldırısının kendini savunma amaçlı olduğu söylendi. Yalnızca askeri tesislerin hedef alınmasına dikkat çekildi. Bu İran'ın İsrail'in en kalabalık şehrini hedef alan saldırısının aksineydi ifadeleri kullanıldı.
حسین آتش‌سوز.
İngiltere Başbakanı Keir Starmer ise İran'ın İsrail'e cevap vermekten kaçınması gerektiğini belirtti. Her iki tarafa da azami itidal çağrısı yaptı. İlk tepki gösteren ülkelerden biri Suudi Arabistan'dı. Dışişleri Bakanlığı konuyla ilgili açıklama yaptı. İsrail'in saldırısının İran'ın egemenliğinin ihlali olduğunu belirtti. Uluslararası hukukunda ihlal edildiğini vurguladı. Bölge ülkelerinin güvenliğini ve istikrarını tehdit eden çatışmanın genişlemesini reddettiklerini açıkladı. Birleşik Arap Emirlikleri endişelerini dile getirdi. En üst düzeyde itidal çağrısı yaptı. Bir itidal çağrısı da Katar'dan geldi. Çatışmaları diyalog ve barışçıl yollarla çözmeye çağırdı. Umman'da saldırının İran'ın egemenliğinin açık bir ihlali olduğunu söyledi. Pakistan tırmanışın önlenmesi gerektiğini vurguladı. Irak'ta saldırıyı en açık ve güçlü şekilde kınadığını bildirdi. İran'la dayanışma içinde olduklarını yineledi. Filistinli direniş hareketi Hamas da saldırıyı kınadı.
Malezya'da saldırıyı kınayan ülkeler arasındaydı. Dışişleri Bakanlığı açıklamasında saldırının uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğunu vurguladı. Bölgesel güvenliği ciddi şekilde baltaladığını belirtti. Malezya düşmanlıkların derhal durdurulması ve şiddet döngüsünün sonlandırılması çağrısında bulunuyor denildi. İsrail'in Orta Doğu ülkelerine yönelik saldırılarının bölgeyi daha geniş bir savaşın eşiğine getirmeye devam ettiğini ifade etti.